While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'un Natural Disaster Survival oyununu oynayacağız. Yani Egg Hunt'ın 11. batkesini almaya çalışacağız. Map'te 3 tane saat oluyor. Bu kadar elemandan o saati alıp ölmeden bu spam'a getirmeniz lazım. 3 kere getirdikten sonra buradan batkeyi alıyorsunuz. Bakalım bu kadar elemandan o saati alabilecek miyiz? Hadi bakalım.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bir tane var ama alabilecek miyim? Hayır. O daha yakında. Bu elemanı aldım. Mükemmel. Ve son saati de alıyorum.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Ve son saati de aldım. Şimdi bunu da koyuyorum.
through the wastelands, through the highways.
Ve 3'te 3 oldu. Ve bu batkeyi de aldım. Enes'in de son bir tane kaldı. Neyse o da aldır. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.